Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli ve çok besleyici bir çorba tarifi vereceğim. Hemen yapımına geçiyorum. Çorbanın yapımına başlamadan önce bir adet tavuk göğsünü iyice yıkadıktan sonra su ilave ederek biraz da tuz ekleyerek iyice haşladım. Onu bir kenara aldım. Şimdi tencereye 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. 1 adet yemeklik doğradığım soğanı da ekleyerek 3-4 dakika soğan pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Miktarları azaltabilirsiniz de. Ben bu şekilde salça yoğun sevdiğim için bu kadar ekliyorum. Ayrıca sadece domates salçası da kullanabilirsiniz. Salçaları da yine 3-4 dakika kadar kavuruyorum. 1 su bardağı tel şehriye ekliyorum. Arpa şehriye de kullanabilirsiniz. Yani şehriyenin başka şekilleri de var. Yıldız şehriye de kullanabilirsiniz. Şehriyeyi ekledikten sonra onu da şöyle bir 2-3 dakika kavuruyorum. Tavuk suyunu tekrar ısıttım. Yani kaynattım. Şimdi hemen tencereye ekliyorum. Tavuk göğsünü de bıçakla keserek küçültmüştüm. Su yetersiz, yani tavuk suyu yetersiz. Normal suyu da kaynattım. Onu da hazır bekletiyorum. Şimdi içine ilave edeceğim. Toplamda tavuk suyu ve normal su karışık 7 su bardağı kadar kullandım diyebilirim. Şimdi içine tavuk göğsünü ilave ediyorum. Bir tutam doğramış olduğum maydanozu ekliyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuzu, tuz miktarını kendiniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum ve şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Evet, nefis çorbam pişti. Gerçekten çok besleyici, çok da doyurucu bir çorba. Tavuk suyuyla, tavukla yapılmasından dolayı da bağışıklığı kuvvetlendiren, hastaysanız çabuk iyileştiren, besleyen harika bir çorba. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha önce yapmadıysanız bu şekilde. Bu tarifi denerseniz diğer tariflerimden de denedikleriniz varsa yorum bölümüne olumlu olumsuz dönüşlerinizi yazabilirsiniz. Ay bak ne diyeceğim yine unuttum. Videonun bu kısmına kadar da izlediyseniz yoruma bir emoji bırakırsanız ya da görüş ve önerilerinizi belirten herhangi bir cümle, kelime yazarsanız sevinirim. Videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Ayrıca videoyu görmesini istediklerinizle de paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka videolarda ve tariflerde görüşmek üzere.